Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Tott belli oldu ve Tott'un belli olmasından sonra fiyatlarda pazar inanılmaz derecede bir çöküşe geçti. Pazar halen böyle devam eder mi <laughs> devam etmez mi bilmiyorum ama benim de sizlere soracağım elbette sorular olacaktır ve etkinliği bitmesinde de son sekiz gün gözüküyor ama aslında yedi gün falan kaldı arkadaşlar. Bu videoyu izlediniz, evet, ee, tam tamına artık yedi gün falan kaldı. Arkadaşlar pazarda bizi neler bekliyor bilmiyorum ama biraz sonra sizler Tott oyuncularını göreceksiniz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ve Tott oyuncularından hangileri kadronuza almak istiyorsunuz lütfen bunu yorumlar kısmına bırakmayı da unutmayınız. Takas kısmında bir tane de bedava Tott alacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Şimdiden bilginiz olsun. Bir adet yüz sekiz gen Tott oyuncusunu bedava alıyorsunuz. Bakalım ilk başta muhtemelen o takası yapıp oradan şansı deneyin ama çünkü diğer türlü biraz daha zor olur gibi düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir tane de arkadaşlar şöyle göstereyim size. Canlı etkinlikler kısmından gideyim. Etkinliklerin detaylarını sizler zaten göreceksiniz. Ben orada sizi fazla yormak istemiyorum açıkçası. Oyuncu koleksiyonu kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar onun dışında da şuradan e, neredeydi o? Buradan da arkadaşlar bir tane Tott, bir tane oradan, bir tane oradan, total olarak iki tane Tott alıyoruz ama bakalım daha başka türlü ne yapacağız? Burada ne yapıyor? üç tane etkinlik konu aldığınız zaman arkadaşlar yüz yedi yani üç tane aldığınız zaman sizlere <laughs> verdiği ödül ise e, ne oluyordu tam olarak? Evet, üç tane verdiği zaman ise buradan bir tane de Tott alıyorsunuz. Yani total olarak üç tane alma şansını elde ediyorsunuz. Buraları tamamlayan ise beş taneye sahip olabiliyor. Haydi şimdi videoya geçelim.
Emiliano Martinez.
Arkadaşlar ilk olarak Emiliano Martinez geldi.
We have our first goalie in Team of the Tournament, the only goalie in Team of the Tournament, and he is the one oh eight.
Beklediğimiz üzereydi. Bu arada arkadaşlar giriş falan yapamadık. Ee, takdir edersiniz ki Emiliano Martinez beklediğimiz üzere gelecek olan kaleciydi.
We got screenshots, all the screenshots.
Bir tek kart tasarımını falan bilmiyorduk.
So they are tradable.
İlk gelen kalecimiz Emiliano Martinez oldu. Bakalım diğer kartlarımız nasıl gelecek. Arkadaşlar beklediğimiz üzere ikinci oyuncu da Theo Hernandez geldi ki L B pozisyonunda zaten alternatif olarak düşünebileceğimiz herhangi bir oyuncu yoktu. Ben de Theo Hernandez'in açıkçası gelmesini bekliyordum ve gene Theo Hernandez geldi. Özelliklerine baktığımız zaman fena bir kart olarak karşımıza çıkmamış. Gerçekten çok güzel bir kart. yüz sekiz gen Theo Hernandez Fransa'da Team of the, yani Team of the ne demek ya? Yani Dünya Kupası'nda Tott'un en iyi, en iyilerinden biri. Ee, o da yüz sekiz gen olarak gelmiş. dörde beş bence güzel bir kart. Arkadaşlar çok büyük bir sürpriz. Yani benim için inanılmaz büyük bir sürpriz. Çünkü ben Stones'u açıkçası beklemiyordum. Ve ilginç bir şekilde Stones geldi. Çok ilginç. Gerçekten çok tuhafıma gitti Stones'un gelmesi. Açıkçası beni biraz e, şok etmedi değil. E, fena mı işte eh diyebiliriz ama John Stones gerçekten sürpriz oldu. beşe beş ayağı var. Beceri çok önemli değil ama John Stones bence en büyük sürprizlerden oldu. Gvardiol geldi. Bu da gene C B pozisyondan gelebilecek oyunculardan bir tanesi dahaydı. Gvardiol gerçekten o da güzel bir kart. Gvardiol'un da iyi olduğunu düşünüyorum ki bekliyorduk zaten C B pozisyonunda ve e, gördüğünüz üzere karşınızda Gvardiol. yüz on dört yüz on bir dribbling, defansı yüz yirmi yedi, fiziksel yüz yirmi sekiz ve tackling, top kes, e, top kapma mıydı ya tam olarak şu an e, çeviremedim onu nedense.
R B pozisyonu muhtemelen Aşraf Hakimi gelecektir. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar beklediğim gibi dördüncü zaten Hakimi olacağını herkes biliyordu ki en iyi sağ beklerden bir tanesi ve gerçekten mükemmel bir performans ortaya koydu Aşraf Hakimi. Gelmemesi çok büyük sürpriz olurdu. Şut özelliği çok güzel ve gerçekten inanılmaz bir bek olarak geldi. Tabi e, Luis Alberto galiba sağ bek pozisyonunda vardı ama Tott e, Hakimi gerçekten çok güzel gözüküyor. Muazzam gözüküyor. Bakalım Tott Hakimi bizlere neler sunabilecek. Umarım Tott Hakimi'ye sahip olabileceğiz. Ve geldik. Ooo, Cedem Amrabat. Gerçekten yani gelir miydi bilemedim ama gerçi Amrabat çok güzel oynadı ya. Yani dörde beş, iki türlü de dörde beş, ayakta dörde beş, şut yüz on bir, pas yüz yirmi altı, dribbling yüz yirmi beş, defans özellikle çok güzel ve M D O'da kullanılabilecek çok güzel bir tane kartlardan biri geldi. Yani defansif orta saha, M D O, C D M artık nasıl değerlendirirsiniz ama D M pozisyonu ilk e, farklı diyemem ama hani Amrabat bekleniyor muydu? Evet, bir kısmen bekleniyordu açıkçası. Ve ikincisine geldik, Jude Bellingham. Açıkçası Bellingham'ın gelmesini bekliyordum. Ee, İngiltere'den iki oyuncunun olması da biraz tuhafıma gitmedi değil. Şu ana kadar kaç Fransız açtık ya? Varane bekliyordum açıkçası Fransa'da ama gel Varane oynamadı gerçi. Ya oynadıysa bilmiyorum performans nasıldı ama Arjantin'e ağırlıklı bekleyebilirdik ama herhalde hücum hattını falan biraz Arjantin'e yoğunlaştırmışlardır. Baktığımız zaman Jude Bellingham beşe beş çok güzel bir kart, bakalım bizler Jude Bellingham için neler yapabileceğiz, umarım alabilirim. Ve geldik üçüncü oyuncumuza. Modric'siz bir Tott olmazdı zaten ve çok güzel bir kart olarak gelmiş Luka Modric. Ama bence Skill Mouse'da beş yapsalar da fena olmazdı. Modric'in e, son e, Hırvatistan'ın son milli takımı e, kariyerindeki son maçıydı ve gerçekten çok güzel özelliklere sahip. yüz yirmi bir şut, pas özelliği, her şey o kadar mükemmel ki bence herkes bir Luka Modric almak ister. Sizler kimi almak istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayınız. Çünkü ben e, açıkçası hepsini almak istiyorum ama bakalım nelere sahip olabileceğiz. Ee, ve arkadaşlar hiç beklediğimiz bir oyuncu geldi. Gakpo. Yani Gakpo'yu bekler miydim? Açıkçası beklemezdim. Yani neden Gakpo? Ona da anlam veremiyorum ama e, Cody Gakpo'yu bize verdiler. Bakalım Gakpo'yu kullanabilecek olanlar var mı? Tabii ki de L M ve R M pozisyonunda oyuncular kullanıldığı için almak isteyenler elbette olacaktır ama şahsen ben Gakpo'yu kullanacak e, oyunculardan biri değilim. Bak özellik olarak mükemmel gelmiş. Okey falan ama bilmiyorum arkadaşlar, o sistemlerde çok oynamadığım için Gakpo'yu muhtemelen kullanmayacağım. Ekstra olarak benim için bir sürpriz oldu Cody Gakpo. Ve alın size bir sürpriz daha. Diğer sürpriz Bruno Fernandes. Tamam okey. E, turnuvanın iyi oyuncularından bir tanesiydi. Portekiz ilerleyememesine rağmen ama yani R M pozisyonunda Bruno Fernandes'i getirmeleri de yani bilmiyorum. Cam pozisyonunda, C M pozisyonunda oynayan e, Bruno Fernandes R M pozisyonunda karşımıza çıktı. Yani bilmiyorum, iyi bence ters köşe yaptı. Açıkçası ben e, böyle bir şey beklemiyordum. Net bir şekilde söyleyeyim, böyle bir şey beklemiyordum ama E A bu belli olmaz ve karşınızda ise Bruno Fernandes. Sürpriz oyuncular çok fazla mevcut. Bakalım bizleri ilerleyen hücum hattında kimler bekliyor ki muhtemelen iki kaldı, biri Messi'dir. Biri de Mbappe'dir ama Julian Alvarez nerede? O da soru işareti. Ve karşınızda arkadaşlar Antoine Griezmann, yani beşe dört e, özellik olarak da çok güzel bir şekilde gözüküyor. E, Griezmann'ı bekliyor muydum? Yani sistemsel olarak bekliyordum tabii ki de. Yani bir Gakpo mu, e, Fernandez mi beklersin demek yerine evet Griezmann'ı beklerdim. Griezmann da cam pozisyonunda, yani ofansif orta saha pozisyonunda gelmiş. yüz on sekiz e, pak bir türlü aklıma gelmedi. Fiziksel özelliği midir her neyse. E, burada şutu yüz yirmi dokuz, pas yüz otuz. Fena bir kart değil. Bilmiyorum arkadaşlar, cam pozisyonunda kullanır mısınız ama Griezmann e, kıyaslamaları yapacağız abi. Fernandez'e düştüğü zaman tüm kıyaslamaları yapacağız. Sürprizler devam ediyor. Ve karşınızda Junior, e, Julian Alvarez. Julian Alvarez'i bekliyorduk arkadaşlar ama yani şu an e, kafamda deli deli soru işaretleri kaldı. L M'ler var, R M'ler var. E, Messi nerede? E, Mbappe nerede? Bilmiyorum arkadaşlar beni ne beklediğini. Ben de sizlerle birlikte öğrenmiş oluyorum. Ve şu an karşımızda arkadaşlar Julian Alvarez yüz yirmi yedi, yüz yirmi dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi dokuz, seksen dokuz, yüz on dört fiziksel özellikleri var. Bilmiyorum Julian Alvarez'i kullanacak olanlar kimler, bir göreyim onları da arkadaşlar ama açıkçası Tott biraz sürpriz yapmadı değil. Tabi Julian Alvarez bekleniyordu ama sistemsel olarak böyle bir şey beklemiyordum. Bilmiyorum, ee, belki yani aynı şekilde Messi ve e, bizim Mbappe vardır. Bakacağız. Ve arkadaşlar beklediğimiz gibi oldu artık. Yani L V pozisyonuna Mbappe getirdiler. beş beş inanılmaz bir kart. Karşınızda Kylian Mbappe son, yani eğer bir sakatlık falan yaşamazsa, başına bir şey gelmezse e, önümüzdeki son diyorum ben de, önümüzdeki yirmi yıla, ay yirmi yıl demeyelim de on beş yıla damgasını vuracak bir futbolcudan bahsediyoruz. Karşınızda Kylian Mbappe kullanmak istediğim kartlardan bir tanesi olacak. Fakat arkadaşlar galiba Ronaldinho falan bilmiyorum. Yani Messi mi alırım, Mbappe'yi mi alırım, o biraz soru işareti kalacakmış gibi dursa da ben Kylian Mbappe'ye aşık oldum. Muhtemelen ben Mbappe'yi alırım ve kadroma yerleştiririm diye düşünüyorum ama Ronaldinho'da kıyas yapmamız gerekecek. Kartı nasıl buldunuz? Lütfen yorumlayınız. Karşınızda çünkü Kylian Mbappe. Ve karşınızda turnuvanın en iyisi seçilen Lionel Messi R V pozisyonuna geldi ve gerçekten Messi alması gereken tek bir kupa kalmıştı. O da e, Dünya Kupası'ydı ve Dünya Kupası şampiyonluğu, yani Dünya Kupası'na kavuştu. Çok istediği şey kavuştu. Lionel Messi yüz otuz, yüz otuz üç, yüz otuz iki, yüz otuz dört, doksan dokuz physical, altmış iki defans. Lionel Messi gerçekten muazzam bir kart olarak gözüküyor. Kart tasarımını falan gerçekten çok beğendim. Kullanılabilecek kartlardan bir tanesi Lionel Messi. Yani bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz ama ben açıkçası Lionel Messi falan kartını da beğendim. Kendisini de beğendim. yüz sekizliklerle dolu. Kaç adet oyuncuydu tam sayamadım. sekiz, on iki, on üç taneydi galiba. iki tane de L M R M'lerle bütün on üç oyuncu saydım ben. Umarım doğru saymışımdır. Total olarak ben on üç adet oyuncu saydım arkadaşlar. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz kartlar ve genel görünüm hakkında.
Arkadaşlar sizler oyuncuları falan gördünüz, hangilerini alacağınıza tabii ki de sizler karar vereceksiniz. Bilmiyorum hangileri alacak, sizler karar vereceksiniz derken şansınıza ne çıkacak ama coin'iniz de çok fazlaysa zaten arkadaşlar muhtemelen ee, bir iki tane güzel oyuncu alabileceksiniz. Bilmiyorum, pazar çok karışık da olabilir, ucuz da olabilir. Total olarak baktığımız zaman iki yüz yirmi dört milyonum var. Bu iki yüz yirmi dört milyona <laughs> ek neler yapabilirim bilmiyorum. Oyuncular çok pahalı olabilir. Yani Tott'tan daha fazlasını yapabilirdim düzgün bir taktik yapmış olsaydım ama gene de fena bir konuma sahip değilim. Burada senin deposunda Ronaldo ve Ronaldo'nu ben halen ve halen değerini yitirmeyeceğini düşünüyorum. Alvarez'e e, oranla Alvarez gelmesine rağmen bakalım bizleri neler bekliyor. Yarınki Tott oyuncularında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.